Amerika Florida'dan herkese merhabalar. Bu videoda size E iki yatırımımı restoran kafe devriyle nasıl yaptığımı anlatacağım kısaca ve restoran kafe devir işleriyle ilgili sizlere nasıl yardımcı olabilirim bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle neden restoran kafe devrini seçtim? Bunu bir anlatmak istiyorum. Şöyle, Amerika'da yapılabilecek birçok iş modeli var ve ben bunların hepsini araştırdım bu E iki sürecimde. E, fakat hiçbirisinin bana uygun olmadığını, daha doğrusu çok fazla anlatılan, videosu çıkan, reklamı yapılan işlerin bana uygun olmadığını e, düşündüm. Yapabileceğim esasında kendi mesleğim vardı. Elektrik mühendisliği ile ilgili e, bir e, işletme kurabilirdim ve onu yapabilirdim. Fakat burada lisans süreçleri çok uzun olduğu için e, ona zamanım yoktu. E, o yüzden daha kısa süreçli, e, giriş bariyeri daha az olan bir iş modeline yönelmek durumundaydım. Restoran, kafe devirleri de E iki dosyaları açısından çok güçlü bir e, iş modeli. Yani vize alma imkanınızın olduğu bir iş modeli. Biliyorsunuz E ikide hem statü değişikliği var. Amerika'ya gelenler statü değişikliği yapabiliyor e, ve statü değişikliği yapmak için çok e, iyi bir iş modelinizin olmasına gerek olmayabiliyor. Çünkü burada e, officerlar daha toleranslı davranabiliyor. Fakat Türkiye'den, konsolosluktan vize alacaksanız E iki dosyanızın çok güçlü olması lazım e, vizeyi alabilmek için. Benim kendi kişisel e, durumum nedeniyle vize almam gerekiyordu. Eşim e, benimle birlikte gelmemişti, turist vizesi yoktu ve e, eşim vize alıp gelecekti. O yüzden e, vize almaya uygun bir dosya hazırlamak durumundaydım. Bu durumda da tabii ki bir tarafta ya sıfırdan elektrik mühendislik şirketi kuracağım ve bunun lisanslarını almak için uğraşacağım ve o iş modelini ayağa kaldıracağım ki bu çok zor ve uzun bir süreç. Bir taraftan da hazır bir işi devralıp hemen E iki dosyamı hazırlayacağım. Restoran kafe işiyle bunu yapmak çok daha kolay olduğu için restoran kafe işini tercih ettim. Ve sonuçta da gerçekten düşündüğüm gibi oldu. Eşim Kazakistan vatandaşı olduğu için Kazakistan'dan vizelerini alıp Amerika'ya geldiler. Yani bizim restoran kafe devri ile esasında E iki vizesi almış olduk. E iki statü değişikliği yapmış olmadık sadece. Asıl benim restoran kafe işlerini seçmemdeki amaç güçlü bir E iki dosyası oluşturmak. Ben franchise seçtim. Benim çünkü bu konuda hiçbir tecrübem yoktu. Franchise bir işletmeyi devir alarak franchise'ın marka bilinirliğinden, satış potansiyelinden faydalanmak istedim. Gerçekten bu konuda da doğru yaptığımı zaman içerisinde gördüm. Hala da görüyorum. Yani kendi başınıza tabii ki bir marka oluşturabilirsiniz. Eğer bu sektörde bir tecrübeniz var ise kendi başınıza bir iş kurup bir marka oluşturup oradan büyüyebilirsiniz. Bu da güzel. Fakat hiçbir tecrübeniz yok ise franchise almanın ben daha doğru olacağını düşünüyorum. Ben bunun faydasını çok gördüm.
e, franchise almış olmanın e, faydasını çok gördüm. Ne menü hazırladım, ne e, DoorDash, Uber için bir e, özel hazırlık yaptım. Her şey hazır ve kurulu haldeydi benim sistemimde. Ben sadece işi devralıp devam ettirdim. E, Birçok soru da şu şekilde. Kâr eden iş yeri satılmaz. Kâr eden iş yerini adam niye satsın ki, biz nasıl kâr eden iş yeri bulacağız? Şimdi öyle değil. Çünkü restoran kafe işleri e, yorucu bir iş. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani dışarıdan tabii ki hani para akışı güzel, e, sıcak parası var falan ama yorucu bir iş olduğu için insanlar belli bir süre sonra, üç yıl sonra, beş yıl sonra artık herkesin kendi dayanma gücüne bağlı olarak değişecek bir süreden sonra e, restoran kafe işinden çıkıp daha rahat işlere yönelmeye tercih ediyorlar. Dolayısıyla kâr edecek restoran kafe işleri bulunabilir, devir alınabilir. Bununla ilgili bir korkunuz olmasın. Tabii ki zarar edecek olanları da vardır. Hani alırsanız size zarar yazdıracaklar da vardır. Zaten bunları e, tespit edebilmeniz için bir profesyonel e, kişiyle çalışmanızın faydalı olacağını düşünüyorum. E, ben de bu konularda sizlere destek olabilirim. E, devir alınacak yerlerle ilgili görüşmeler, kira devir süreçleri, franchise devir süreçleri, o şirketin e, bütün raporlarının incelenmesi, acaba alınırsa karlı bir iş yeri olacak mı? Sizin açınızdan, sizin durumunuza e, özdeşleşecek mi? E, sizin beklentilerinizle alıcı, almayı düşündüğünüz lokasyonun e, özellikleri birbirine uyuyor mu? Bunları üçüncü bir kişi olarak inceleyip sizlere e, bilgi vermek e, isterim. Bu konularda restoran, kafe devir almak isteyen insanlar e, bana ulaşabilirsiniz. Hem Instagram üzerinden hem de mail adresim üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Florida bölgesindeyim, Boca Raton'da yaşıyorum. E, bu e, hizmet kapsamında hem franchise e, brokerlığı, hem restoran kafe devir işleri, hem de e, mühendislik işlerinin, teknik işlerin lisans süreçleriyle ilgili ve teknik işlerin kurulumuyla ilgili e, destek vereceğim bundan sonra. İlerleyen videolarda da zaten teknik işler nasıl kurulur, lisansları nasıl alınır, e, bunlarla ilgili daha detaylı videolarda paylaşıyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.